Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir gün geçirmeyi düşünüyorum. Ben nasıl bir gün geçirdim sizinle paylaşmak istedim. Duştan yeni çıktığım için saçlarım biraz ıslak, onları kurutalım. Yanaklarım biraz kızarmış. Bir cilt bakımı yapalım. Cilt bakımı yaptıktan sonra bugün neler yapacağız görelim. Dünden kalan birkaç fırçalarım yıkamıştım. Kurumuşlar. Şimdi şunu alalım ve gidelim. Bir de şunu. Bir de şunu. Yağlı ciltler bunu aşırı sevecek. Eminim buna, adım gibi eminim. Yağlı bir cilde sahibim. Ve uzun süredir kullanıyorum. Kaçıncı paketim. Bunu şimdi geçici olarak şöyle süreceğim. Sonra bunu yıkarken yüzüme masaj yaparak, ovarak durulayacağım. Saçlarım için kullandığım bir kür var. Onunla ilgili birkaç denemem daha var. Ondan sonra da sizinle de paylaşırım. Benim saçlarım hiç uzamayan ince telde. Ama bunu kullandıktan sonra saçlarım gayet kalınlaştı. Eskiden saçımı taradığımda veya da ellerimi böyle yaptığımda elime direkt avuç avuç geliyordu. Şimdi o kayboldu ve gayet memnunum. O zaman şu yüzümü kuruduktan sonra yıkayalım. Biraz yüzümüzü şekillendirelim. Sonra yapım aşamasına geçelim. Şu vazolarla ilgili.
Evet arkadaşlar, şimdi yeni geldim eve. İlk işim bu kaktüsü canlandırmak oldu. İlk başta kaktüsümün büyümediğini fark ettiğimde direktmen bir araştırmaya girdim. Edindiğim YouTube <laughs> bilgilerinden sabaha kadar benim kaktüsüm çürümüş. Bunu peki nasıl anladım? Hemen şu taşları çıkartalım. Bakalım ne kadar iyi anlamışım. Şöyle bir peçeteye tutalım kaktüsü. Kaktüsümüzün bu dip köşeleri beyazlamaya, sararmaya, böyle çürümeye başlamış. Bunun için endişelenmemem gerektiği söylendi. Kaktüsler çürüdüğü yerden kesip tekrardan çimlenebiliyormuş. Bakalım biz de onu yapacağız bugün. Kontrol etmek için çürüdüğünü ben bir kez daha şöyle bir çubukla tutuyormuşuz. Peçeteye tutuyormuşuz. Buna kadar öğrendim. Böyle içinin yumuşak yumuşak olduğunu fark ettiğimiz yere kadar kesmemiz gerekiyor. Evet. Zaten çubuğu batırdığınızda şöyle göstereyim, biraz daha açayım. Elime batıyor. Bayağı batıyor. Canını yaktım herhalde. Kendimi şey gibi hissettim. Aşı vuruyormuş gibi hissettim. Böyle içine batırdığınızda giriyor ve yumuşak. O yüzden bunu canlandırmamız gerekiyor. O zaman hadi ilk başta bir toprağını temizlemeyle başlayalım. Kaktüsümüzün, evet. Kaktüslerin çürüme nedeni de çok fazla su verilmesi. Suyu hiç sevmiyormuş. Güneşi seviyormuş ama güneşe direkt maruz kalmak istemiyormuş. O yüzden şemsiye gibi düşünün. Gölgede bir güneş almak istiyormuş, havadar bir yerde. O yüzden çürüdüğünü umuyorum. Bir de ben arkadaşlar biraz bencillik yaptım herhalde. Benim odam biraz karanlıkta kaldığı için odamda görmeyeyim, hani göreyim, yeşilliği göreyim, mutlu olayım gibisinden odama almıştım. Büyük ihtimalle ondan da çürümüş olabilir. Özür dilerim.
Tamam o zaman hadi başlayalım. Ay. Uf. Zaten toprağına bakınca anlaşılıyor ıslaklığı. İlk önce bir tane kaba alalım bunu. Şöyle küçük bir kaba. Şöyle tutuyordu izlediğim YouTube'larda. Görüyorsunuz arkadaşlar, zaten kökleri bayağı kötü olmuş. Bunları biraz arındıralım. İlk önce toprağını bir temizleyelim. Toprağını da çok yanlış koymuşum. Ben böyle bir saksı aldım altı açılıyor diye. Düşündüm ki hani fazla suyu alttan süzer, buradan da çıkartırım dökerim. Ama kaktüsler o kadar çok suyu sevmiyormuş ki kaktüsün altına da bu tarz taşlar koyulması gerekiyormuş. Toprağının havalı olması gerekiyormuş. Bu yüzden toprağını full değiştirmem gerekecek. O yüzden şöyle eski kabına. Zaten görüyorsunuz bayağı ıslakmış yani. Hatta bu kaktüs burada çürümesin de ne yapsın. Şöyle bir şey. Bunu bir yıkayalım. Yıkadıktan sonra ama ilk önce şunu bir temizleyelim. Yavrum, nankörleşme yavrum. Burayı da bayağı kirlettik. Şimdi arkadaşlar bunu kendime alet yapıyormuş gibi hissettim ya. İlk önce keseceğimiz bıçağı dezenfekte ediyorduk. Yani izlediğimde öyleydi. Sonra peçeteyle siliyordu. Kurban Bayramı'nda gibi hissettim. Et yerine kaktüs kesiyorum. Şimdilik Şimdi bana YouTube'da çok fazla endişelenmemem gerektiği söyleniyordu. Çürüyen yerden kestikten sonra tekrar çimleniyormuş. Bakalım çimlendireceğiz. Nasıl olacak? Yani bana göre yeşil görene kadar kesmemiz gerekiyormuş. Bana göre bence şuraya kadar kesmeliyim. Bir keselim bakalım ya. Ay yavrucuğum, özür dilerim yavrucuğum. Senin iyiliğin için. Ah, elime batıyor. Of. Kendimi dişçideymiş gibi hissettim ya. Hey, ay. Ay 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 ay. Ne kadar iyi, ne kadar kötü. Bence bura temiz gibi yani. Temiz gibi. Hatta azıcık fazla mı kestim bilemedim bir ya. Biraz fazla kestim galiba. Özür dilerim. Şuradan kesseymiştim de olurmuştu. Şu kadarcık gitti. Neyse, özür diliyorum. Özür diliyorum. Bu arada kaktüsün içini hiç görmemiştim arkadaşlar. Görmüş olduk. Arkadaşlar şimdi bir de kötü tarafını göstereyim size. Aslında dediğim gibi biraz fazla kesmişim. Aynen. Bakalım bunu kurtarabilecek miyiz? Yani izlediğime göre bunu böyle ikiye ayırıp da hani şöyle temizleyelim. Bıçağımızı tekrardan temizleyelim. Çürümeye bir bakteri oluşturduğu için kolonyayla temizlemek gerekiyormuş. Öldürmek gerekiyormuş. Öyleymiş. Şöyle yapalım. İnmek istiyorum. Yani o çürümeyi görmek istiyorum. Evet. Evet. Bahsettiğim çürüme arkadaşlar. Hemen göstereceğim size. Nasıl göstereceğim bilmiyorum ama çok dikenli. Dur bakalım. Şöyle bir alalım. Bahsettiğim çürüme arkadaşlar.
Yani görünüyor mu bilmiyorum ama bahsettiğim çürüme bu. Çok su almış büyük ihtimalle. Ondan kaynaklanan bir çürüme. Tamam. Önce buraları bir temizleyelim hemen. Ay, elime battı. Evet, şimdi karışımımızı yapalım. Çok tatlı bir kutumuz var. Toprağın karışımını yapalım. Bu toprağımız torflu bir toprak. Böyle. Bir de arkadaşlar kaktüslerin toprakları taşlı ve çakıllı olması gerekiyormuş ki tohumları yani kökleri daha çok toprağa alışabilsin, tutabilsin diye. O yüzden ilk önce saksımızın altına ben birkaç tane böyle küçük taşlar topladım. Altına bunlardan koyacağız. Toprağımızın içine de biraz karıştırdıktan sonra kaktüsümüzü çimlendikten sonra geçebiliriz. Şimdilik sadece toprağımızı hazırlayalım. Ben böyle küçük topraklardan birkaç tane atıyorum ki karışsın diye. Toprak yeter mi bilmem ama toprağın içinde zaten kendinden şöyle şöyle küçük taşlar var. Yani şimdi şöyle görülüyor mu bilmiyorum ama böyle böyle toprağın içinde zaten küçük küçük taşlar var. Bunu kaktüslere özel aldım. Bunun içinde kaktüsümü 2 haftaya yakın şu şekilde yan atacağım ki şu ortası kapansın. Şu şekilde koyacağım.
Hemen göstereyim. Görüyor musunuz? Bu şekilde koyacağım. Ellemeyeceğim. 2 hafta boyunca kaktüste aldığı çok fazla sıvıyı toprağına verecek. Sonra kapandıktan sonra tekrar görüşelim. Tekrar videoyu çekeriz. Senle.
Bu gösterdiğim gibi yan şekilde bir hafta kaldı. Düzleştirdikten sonra da şu an 3. günü, 2 haftada toplamda saksıya ekmemiz gerçekleşecek. Şimdi ilk defa bakıyorum altına. Çevirelim şöyle. Çeviremedim. Yavrucuğum. Şöyle temizleyelim. <laughs> Ya. Şöyle temizleyelim altını biraz. Bahsettikleri gibi şöyle gösterelim. Bahsettikleri gibi köklenmeye başlamış. 3 gün olmasına rağmen suyunu hızlı bir şekilde çekmiş. Şuradaki kökler arkadaşlar, şu damar damar olanlar 2 hafta sonucunda böyle aşağı doğru büyümeye başlayacak. Kökünü salmış olacak. Yani bahsettikleri şey doğruymuş. Şunları alalım. Bir de ekerken de çekerim ben size tekrardan video. Buradaki vlogumuzu da bitirmiş oluruz.